Bir ayçiçek yağının markette zincirle bağlanması ne demek? O ülkede ayçiçek yağının dahi çalınma riski olan çok lüks bir ürün haline gelmesi demek. O ülkede bebek mamalarına alarm takılması ne demek? Bir bebek mamasının dahi adeta bir mücevher gibi, altın gibi, pırlanta gibi çok lüks, çok pahalı bir ürün haline gelmesi, çalınma riski olan bir ürün haline gelmesi demek. Bakın İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Halk Ekmek geçenlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki sadece son bir ayda halk ekmeğe olan talep İstanbul'da yüzde altmış oranında arttı dedi. Ve rakam da verdi. Dedi ki bir aylık sürede günlük halk ekmek talebi bir milyon iki yüz yirmi beş binden günlük bir milyon dokuz yüz elli iki bine çıktı dedi. Türkiye'nin ekonomik açıdan en gelişmiş, en ileri seviyedeki şehri olan İstanbul'da dahi halk ekmeğe talep bir ayda yüzde altmış artıyorsa bu Türkiye'nin fakirleşmesinin göstergesidir ve ispatıdır. Neden? İstanbul'da dahi milyonlarca insanın bir ekmek alırken elli kuruşu, altmış kuruşu, bir lirayı hesap etmek mecburiyetinde kaldığının bir göstergesi.